Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni seriye başlıyoruz arkadaşlar. Evet, yeni serimiz arkadaşlar, yeni oyunumuzla Party Panic arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir olayı paylaşacağım arkadaşlar. Bugün ben Xbox'ımızı arkadaşlar yeniledik. Şimdi arkadaşlar oyunları sıfırdan başlayacağız. Ama arkadaşlar Party Panic'te var, Among Us'ta var, Minecraft'ta var. Hepsini oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım o zaman partiye başlayalım. Arkadaşlar arkadaşımız olmayacağı için arkadaşlar şey yapacağız. Botlarla oynayacağız. Arkadaşlar 5000 puanı ilk ulaşan kazanır. Botlar orta, daha sonra kapalı mini oyun partisi. Evet arkadaşlar, kabul ettik. Ve arkadaşlar şimdi kutu açalım bir tane. Şuradan bence açalım. Ben rengini değiştireceğim. Bakalım ne çıkıyor. Oo, güzel şeyler çıktı. Şimdi arkadaşlar burada ben bir rengimi değiştireceğim. Ben buradan rengimi ne yapsam arkadaşlar? Mor mu? Bakıyorum. Oo, deniz mavisi çok iyi. Evet arkadaşlar. Yeter. Aa, Dino. Arkadaşlar bakın bu da açıkmış. Ben arkadaşlar şunu takacağım bir de ya. Ha, şapka ne alaka? Arkadaşlar ben şapka takmak istemiyorum. Hadi arkadaşlar şöyle bir şey takalım. Tamam, bunun bir şey takmayalım. Ben arkadaşlar hazır. Lan dur. Deniz tamam mı? Arkadaşlar oyunu bozduk. Yemin ediyorum oyunu bozduk. Ha, hazırı verdim arkadaşlar, tamam. Şimdi oldu. Evet, topu renklendir diye bir oyuna başladık bakalım. Topu renklendir. Arkadaşlar bu arada bazı oyunlar yeni gelmiş. Hop. Ben şu maviyim. Mavi yapacağım bunu. Mavi yapacağım. Çekil. Mavi. Mavi. Benim. Arkadaşlar bakın nasıl saldırıyor, görüyor musunuz? Arkadaşlar mavi olan benim bu arada. Hop. Arkadaşlar şu an 97 puanım.
Arkadaşlar tam önlerine çıkmaya çalışıyorum böyle. Ki top. Hop, bu mavi. Bu top mavi olacak. Mavi olacak bu top. Ama yetişemiyorum. Arkadaşlar son dakika var. Ve kazandık. Kazanamadık pardon. Kaybettik. Ama arkadaşlar biz ne bakıyorsun sen? Ne bakıyorsun? Ne gülüyorsun? Bakalım çığ. Aha arkadaşlar. Hadi bakalım. Lan çık. Arkadaşlar iniyoruz hemencik aşağıya. Hop. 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 Ulan nereye? Hop. Arkadaşlar şu an nerede olduğumu bulamıyorum. Hop. Hop. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Anam anam. Hop. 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 Açıl. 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 Arkadaşlar karakter takıldı. Açıl açıl açıl. Uf. Uf. Arkadaşlar 1000 point. Herkes arkadaşlar 1000 point aldı olsun. Sonra arkadaşlar biz de öldük. Ama adam 2000 oldu ya. Bul parayı. What? Bu neymiş? Elmasları bul. Nereye kalacağız? Bana kim vurdu? Ha. Ha buldum. Evet. Arkadaşlar valla elmas bulmaya çalışıyoruz. Hadi bakayım. Ha arkadaşlar 200 oldum. Niye alamıyorum? Arkadaşlar evet 350. Arkadaşlar ortada ot bırakmadık. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum şu an ya. Kim bana vurdu? Yeah! Yes! Arkadaşlar kazanırız işte. Bakalım kaç point oluyoruz. Güzel arkadaşlar ikinciyiz. Totemi çal. Aa, arkadaşlar çok iyi. Evet 3. Ha? Oo. Ben bunu bir vurayım. Kaç. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçamadık kaçamadık anlam. Anlam kaçamadık. Bir git. Hop ya arkadaşlar. Abi.
Arkadaşlar kaçıyorum. Kaçıyorum. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aa, kaç kaç kaç. Hadi be arkadaşlar, sonunda verdim. İyi bir puan şey yaptım. Uf, çok iyi. Benim. Benim. Yes. Arkadaşlar birinciyiz. Yay. Kalite kontrolü mü? Kendini kurtar. Aa, bu değil. Neyle alıyoruz? B. Lan bıraktım. Lan. E. E. Oğlum kendimi ki bulamıyorum bir türlü. Gel. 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 Lan gel. Abi alamıyorum. Delireceğim. Arkadaşlar saçma bir oyun olmuş. Lan. Anam. Topla. Arkadaşlar bu ne böyle ya? Aha arkadaşlar 400 olduk. Arkadaşlar ama hiç anlamadım ya. Oyunu anlamadım. Oo. Arkadaşlar sarıyı elememiz lazım, Pepe'yi. Arkadaşlar bu oyuna beni kimse alamaz. Lan! Lan! Aa, verdiğim hediyeler gidiyor. Puanım niye düştü benim? Arkadaşlar puanımız düşüp düşüp duruyor. Oo. Allah. Yandık. Abi no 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 no. Bu arada neyi görmedim. Topla. Allah kahretsin. Oğlum.
Ya abi düşüp düşüp duruyorum. Şimdi gelince sakin sakin bekleyeceğim. Öyle alacağım. Ben ne ara 200 oldum be? Hop 300 oldum. Bayağı iyiyim, bayağı iyiyim. 400 oldum. 5. Abi bu ne lan? Lan alamadım. 500 oldum. İşittik mi ya? Abi bak. Bitti abi. Arkadaşlar bu ne ya? Bir de arkadaşlar atıyoruz bundan. Hadi yavaş start. Evet arkadaşlar. Bir el daha böyle yapıyoruz. Ama vallahi arkadaşlar hazır vereyim. Verdim. Anam. Niye öyle oldu? Zıpla zıpla zıpla. Zıpla zıpla zıpla. Anne anne. Aha. Hop. Abi nereye eğiliyorsun? Ha. Böyle. Tamam eğil. Zıpla. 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 Oo. Gitmişim ben. Arkadaşlar çok kafam karıştı ya. Çok kafam karıştı. Aha. Abi birbirinin puanlarımız abi çok yakın ya herkesin birbirine. Orada arkadaşlar Among Us falan da çekeceğiz yakında. Arkadaşlar artık Among Us serisine de giriyoruz. Git. Abi yine mi bu ya? Arkadaşlar yemin ediyorum. Sıktı. Abi niye attığım hediyeler sayılmıyor? Arkadaşlar 350. Hop. 500 oldum arkadaşlar. Hop hop. Arkadaşlar çok iyi. Beni bunda kimse yenemez. Alırım. Adamın aklını alıyorum. Alırım diyorum. Alırım diyorum. Alırım diyorum işte. Adamın aklını alırım diyorum. Ve yay arkadaşlar.
Bence pek dava yapmayalım. Abi 2 puanla arkadaşlar, işte gördünüz mü? Tavukları yakala. Tavukları pişirmişem. Hacı da çarşıya göndermişem. Daranitten, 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 dın dın dın. Gel, gel buraya. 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 Arkadaşlar hop. Lan kaçtı. Nasıl ya? Hop. Lan kaçıyor. Çalarım, çalarım. Çalma ki. Hop, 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 hop. Hop. Bırak. Abi bu ne ama arkadaşlar? Hiç toplayamadım ki. Arkadaşlar bu oyunda haksızlık var. Çünkü arkadaşlar benim tavuklarım hep kaçtı. Ne? Ne toplama? Ya abi ama yeter ya. Yemin ediyorum yeter. Gitti. Gitti. Git. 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 Uf. Git. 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 Yes. Git. Oo, uçtum. Uçtuk abi. Dur. Yavaş ol. Sakin ol. Sakin ol. Gittim. Git. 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 Uf, arkadaşlar. Git. Git. Ve yener ki o. Yeneriz arkadaşlar böyle. Birileri demiş öldü. Ama onlara söyleyin. Kral geri döndü. Totemi çal. Aa. Uf, arkadaşlar totem çalmaca. Arkadaşlar çok gıcık boy. Hop. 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 Anam. Oh. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Anam. Arkadaşlar takıldık. Hop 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 hop. Anam ya. Çık. Arkadaşlar yakalayın. Lan bana. Aha, sal. Ya. Arkadaşlar ama alırım. Net aldım. Arkadaşlar nasıl o kazanıyor? Nasıl o kazanıyor? Benim puanım daha yüksek.
Totemleri kır. Totem kırmaca. Evet. Arkadaşlar parmaklarımı alev oluyor. Alev oluyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok zor. Aa, parmaklarım yanıyor. Ay, arkadaşlar parmaklarım. Uhu. Arkadaşlar alev alev alev. Bas bas bas. Kır kır. Kır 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 kır. Kır kır kır. Arkadaşlar konuşamıyorum. Kır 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 kır. Kır kır kır. Hadi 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 hadi. Hızlı hızlı. Arkadaşlar çok çok iyi çok iyi çok iyi. En hızlı benim, en hızlı benim, en hızlı benim. Hadi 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 hadi. Çok az kaldı, çok az kaldı. Ve yeneriz abisi, yeneriz. Arkadaşlar çok güzel. Çok iyi gidiyoruz şu an. Geçti mi? Geçtim. Oo. Yeme çılgınlığı. Oo. Arkadaşlar bu ilk defa geliyor. Ye. Nasıl yiyoruz? Lan nasıl yiyoruz? Lan. Arkadaşlar ne kadar zor bir şeymiş. Oo. Arkadaşlar battık. No no no. Arkadaşlar 9 puan vermemeliyiz uçan kafalar. Nasıl yani? Böyle. Vermem. Vermem. Vermem abi. Sarıya vermeyin. Sarıya vermeyin. Sarı ölsün. Sarı ölsün. Sarıya oynayın. Sarıya oynayın. Abi sarının 9 tane 900 tane kazanmaması lazım. O sarı var ya, kazanırsa o kadar çok kötü olur işte. Ben bunları vuracağım. Git, git sen de. Gelin gelin gelin. Oo, hepsi burada, hepsi burada. Abi izin veremem, izin veremem, izin veremem. Hadi bakayım. Arkadaşlar çok iyiydik.
Abi son maç. Arkadaşlar biteriz. Şu sarı kalkmasın ayağa. Biraz sıkıntı yapıyor. Gel. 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 Nasıl ayağa kalkarsın? Sarı sarı sarı. Her yer mavi, her yer mavi. Oh. Hadi. Yes! İşte bu arkadaşlar. Sal kapıyı. Uf arkadaşlar, ne dedik, yeneriz dedik. Arkadaşlar bir tane de engelli parkur yapalım. Mini parkur, engelli parkur, engel sayısı 7 olsun. Botlar kullanılmaz dans. Arkadaşlar o zaman tek kişi yapacağız. Hadi bakalım. Ben bir tane arkadaşlar kutu açayım, sonra hazırım vereceğim. Ne çıkacak? Oyuna başlamak için X tuşuna basıyorum. Kabul et. Hazır. Tamam. Ve arkadaşlar hadi bakalım. Git. Bakın. Aha arkadaşlar kendimiz mi işiyoruz? Arkadaşlar bakın ben bunun prosuyum. Easy. Oo. Arkadaşlar prosu değilmişiz demek ki. Oo arkadaşlar yine düştük. Çok sıkıntı. Arkadaşlar o zaman sakin sakin geçelim. Hop. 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 Ya abi arkadaşlar bakın orası gitti, görün lütfen. Arkadaşlar bakın orada yavaşlatın bakın. Neresi ya arkadaşlar? Onun yüzünden ya. Abi ooo. Arkadaşlar biz daha başta düşüyoruz. Böyle hiç olmaz. Böyle hiçbir yere varamayız vallahi. Abi bak yine. <laughs> Arkadaşlar yine aynı yerde düştük. Hop. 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 Abi lan. Aa. Arkadaşlar Aa! Abi biz buraya geçemeyeceğiz arkadaşlar galiba. Geçemeyeceğiz. Ne diyorsunuz? Oo, geçtik arkadaşlar. Yemin ediyorum geçtik. Oo, düştük. Arkadaşlar ikinci yerdeyiz. Nasıl zıplamadı ya? Aa. Arkadaşlar düşüp düşüp duruyoruz. Lan! Abi. Arkadaşlar çok böyle. Arkadaşlar canımı sıktı artık, yeter. Etinden hop. Ay ay o kadar geldim. Lan. Oho. Arkadaşlar geçebiliriz. Geçebiliriz. Arkadaşlar beğenip abone olun lütfen. Geçiyor. Ay, ho, ho. Arkadaşlar kayıyorduk. Düşüyorduk. Hop. Hop. Oo, gittik. Arkadaşlar burası biraz easy gibi. Hop. Hop. Arkadaşlar demek ki orada durmuşuz. Demek ki orada durmayacakmışız. Durmayacakmışız. Arkadaşlar gözüm kapalı geçeceğim. Yemin ediyorum geçtim arkadaşlar. Gözüm kapalı geçtim. Of arkadaşlar direkt kazıkların ortasına gittim ben. Oo arkadaşlar çok zormuş. Of, kaza oturdum direkt. Uf ya. Abi kazıklar çıkıp çıkıp. Arkadaşlar yemin ediyorum. Oo, biz buraya geçemeyiz. Lan bu ne? Abi kazık kazık. Kazıklanıyoruz. Lan abi ya. Abi be. Arkadaşlar gördünüz değil mi oraya? Bak. Arkadaşlar şu kazık gelmeden. Lan. Arkadaşlar. Abi bak bu sefer de onu değdim.
Bir de üstüne de suya düş lan. Ya abi son. Abi sonunda ama ölmezsin ya. Oh, geçtik arkadaşlar, yemin ediyorum. Hop. Hop. Hayır ya. Gözü kapalı geçeyim mi? Hadi geçeyim. Arkadaşlar, bu arada yemin ediyorum gözü kapalı geçiyorum. Hadi be. Hop. Hoppa arkadaşlar, geçtik. Easy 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 easy. Geç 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 geç, easy. Easy. Oo, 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 arkadaşlar bu da sıkıntı. Arkadaşlar, görebiliyorum bitiş çizgisini. No. No. Görebiliyorum. Görebiliyorum. Ve arkadaşlar ve winner winner. Dıt dırıt dit dit dit. Ana arkadaşlar ışıkta geçtik. O zaman arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız.